Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Nizip Kültür Merkezi Mekanik, Elektrik ve Elektronik Malzeme Alımı ve Montajı İşi ihalesine hoş geldiniz. Açık ihale olarak yapılan ihalemize, açık ve kısımlı olan ihalemize 3 istekli teklif vermiştir. Gala Sahne Mekanik Sistemleri Limite Şirketi bir kısım için vermiş olduğu teklif 2.163.470 Türk Lirası. Müzikal Işık Ses Sahne Organizasyon Turizm Limite Şirketi'nin teklifi 10.774.570 Türk Lirası ve son olarak Üçgen Sahne Tasarım Proje Limite Şirketi'nin teklifi 10.252.600 Türk Lirası'dır. Bu isteklerimizin tamamının teminatı uygundur. İdaremizin bu iş için belirlemiş olduğu yaklaşık maliyeti okuyarak oturumu sonlandıracağım. Yaklaşık maliyet 10.827.304 lira 60.